Demek ki kütle bir bütün ve biz sağlı sollu, kanatlı kanatlı birer eşdeğer, kadın erkek eşdeğer bu toplumda var olmak için mücadele eden kadınlarız.
Evet. Evet.
Ben bunun için özellikle Kastamonu'nun bu devrimci ruhunu bir kere ben şahsım olarak alkışlayayım. İşletmeye e, hitap eden bir yapı.
Evet.
Burada sektörlerin e, çatı örgütü diyebilirim.
Evet.
Aynı zamanda da e, Sedefed sektörlerin rekabet gücünü arttırmak için birbirimizle olan e, kesişen noktalarda birbirimizi besleyen, güçlendiren bir yapı.
Evet.
E, şimdi saymakla bitmez ama Kagider de bunların bir, bir tanesi.
Bir tanesi.
E, TÜSİAD da bizim üyemiz. E, ama onun ötesinde işte Peryön var, TÜİD var, e, işte Etik Derneği var, İnsan Kaynakları Derneği var, Asansörcüler var, e, yani lojistik var. Yani böyle şimdi diyorum ya, o kadar çoklu bir dernek yapısı var ki onları birbirlerine örtüştürmek de kolay değil.
Evet. Evet. Ama bu, ama bu çoklu bakış açısı belki sizin bu taraftaki liderliğinizi de, e, tam anlamıyla besleyen bir şey de olabilir.
E,
Yani artık o edindiğiniz tecrübeyle deneyimi şimdi oraya yaymak zamanı geliyor.
evet, olabilir. Evet, evet olabilir. Yani olgunluk evresi diyelim artık. <laughs> Yani finale doğru olgunluk evresi.
Estağfurullah.
Ee, şimdi aslında sivil toplum hareketine baktığınız zaman uzun soluklu bir yapı bu sivil toplum. Ee, seksen sekizden bu zamana kadın hareketi nasıl gelişti, güçlendi derseniz de hakikaten Türkiye'de hani bazen derler ya, kadın kadının kurdudur ve, ve buna benzer vesaire vesaire.
Evet.
Ee, ben onlara inananlardan değilim. Yollarımız böyleleriyle de kesişti, kesişmedi değil, bir gerçekçilik var burada, yani hepimiz insanız.
Evet.
Ama e, süreç içinde e, sivil toplum hareketi çok güçlendi. Çünkü sivil toplum aynı zamanda toplumla kamunun tam da ortasında bir köprü vazifesi görüyor.
Evet.
Yani toplumun e, ihtiyaçlarına paralel olarak oluşturulan bir sürü sivil toplum kuruluşu var. E, siz mesela kendi şehrinizi, bölgenizi bu bölgede İstanbul gibi bir metropolde geliştirip güçlendirmek için uğraşıyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
E, bu birlikte hareket etme terbiyesi çok kıymetli. Bu terbiye aslında bizi bundan sonraki süreçte, nasıl söyleyeyim, kolektif çalışmayı, birbirimizle dayanışmayı ve e, bir sorunu birlikte hareket etme kültürünü yaratmak için çok önemli.
Evet.
Sivil toplum da buna yarıyor aslında.
Biz acaba o bir olma, birlik olmayı bir dönem unuttuk da şimdi tekrardan mı hatırlıyoruz?
Ee, unuttuğumuz süreçler var tabii.
Sayın Başkanım, ne dersiniz?
Unuttuğumuz süreçler var, çok popülist davranan yapılar var ama şunu özellikle söyleyeyim. Ee, bundan sonraki süreç aslında e, dünyada da böyle iyi olma halini birlikte yaratacağız.
Birlikte e, iyiye doğru yöneleceğiz.
Yöneleceğiz.
Dolayısıyla e, ben burada her bir sivil toplum hareketinin değerli olduğuna inanıyorum. Ortak kesişmelerde buluşup birlikte hareket etme terbiyesini de yaşamamız lazım ki bu artık kadın hareketinde var Selma Hanım.
Evet, evet.
Özellikle var. Şimdi e, aslında benim mücadelem e, böyle şimdi demin e, dün Habitat'ta benim çok e, kıymetli Habitat'ı Habitat yapan e, hem girişimciliği hem gençliği birleştiren e, önemli bir dernek, önemli bir kaldıraç güç doksan altılarda kurulduğunda. E, orada sohbet ediyordum. Mutlaka bu sohbeti burada da yapmak isterim, izin verirseniz.
Seve seve harika olur.
Aslında her şey aileden başlıyor Selma Hanım. Yani ailede annenin, babanın e, bilinçli hareketi çocuğun yolunu da e, bir yerde çiziyor.
Evet. Evet.
Ben e, çok demokratik bir ailede büyüdüm. Annem e, biyokimyacıydı, babam kimya profesörü ve akademisyendi ama bilim insanıydı. Ben iki pozitif bilim insanı olan e, bir anne babanın ilk kızıyım.
Çok şanslıydınız.
Üç kız kardeşiz biz. Evet, çok şanslıydım. E, ve evlendiğimde onu oraya geleceğim ama yani herkese birbirimize örnek olalım diye. Benim e, hiç e, burada bir e, şeyim var, tam bir e, sınırım var. E, ben Atatürkçü bir ailede yetiştim. E, neden onu özellikle söylemek istiyorum? Hatta burada gençler de varsa gençler de ilham olabilir diye. Dün onu özellikle orada çok genç vardı. E, ben bazen şunu düşünürüm. Küçük bir rastlantı, küçük bir sohbet, küçük bir dokunuş e, aslında hayatımızı bir başka türlü e, şekillendirebilir. E, gençlerde de bu böyle. Onun için ne kadar daha çok gence dokunabilirsek, ben mesela bundan sonra hani diyorum ki yani daha çok gençle beraber olayım.
Temas edebiliriz.
Artık bu yaşımda da altmış beş yaşındayım bu arada. <laughs> Ama bu yaşımda da koşturacağım.
Harika görünüyorsun.
Yani gençler için yapılacak daha çok şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlar bizim e, geleceğimiz aslında.
Onların da bize ihtiyacı var. Bizim de onlara ihtiyacımız var, evet.
Şimdi e, ufak rastlantı, ufak tesadüf, ufak söz dediğimde
Şu sılanın ufak tefek yolları. Hep birlikte lütfen. Arıdan sızından tutmaz elleri.
Şu sıla'nın ufak tefek yolları, Arıdan sızıdan tutmaz elleri.